İlk videom. Çok heyecanlıyım. YouTube'da bunu paylaşacağım. Zaten YouTube'da göreceksiniz. Çok heyecanlıyım. Bugün Brawl Stars oynayacağız. on beş bin kupayım. on beş bin dört yüz elli altı, dört yüz elli altıyı tutturmak. Evet, çok zorlansam da Veba Doktoru Crow ile Hayalet Dalgıç Rico'yu bitirdim. Çok mutluyum şu anda bunun için. Ee, üç beş tane görev var. Bunların bir iki tanesini falan yapacağım. Ardından videoyu burada, e, videoyu bitireceğim. İnşallah uzun bir video olur diye, diye düşünüyorum. Ben hemen ayarlayıp geliyorum. Evet, Finx oynayacağız. Çift hesaplaşma oynayacağız. İki savaş kazanmam gerekiyor. Evet. Çok güzel. Yakın bir süreç içinde arkadaşım var.
Chaos Whispers.
Onunla da oynama planım var.
Our fates are sealed.
Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Büyümeye çalışacağım. Bu buraya kadar sıkabiliyor mu? Neyse. Tamam, mükemmel. Hayır. Öleceğim. Hayır. Geliyor yedi yüklü. Çok sorun. Çalıya geçeceğim. Hayır. Güzel. Mükemmel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi. Evet, mükemmel.
No choice for you.
Hadi. Alan dar bayağı. Çok sorun. Ee,
ايه النحس ده؟
Hayır. Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm.
الرجلين.
Üçüncü takım olduk. Bu da bir başarı.
يلا يا حبيبي.
Tekrar merhaba. Video kaydını iki dakika durdurmuştum. Video kaydını açtım sandım. Meğersem açmamışım. Maça girdim. Evet, şu anda ilk üç takımdayız. İnşallah ilk iki takıma girmeyi planlıyoruz. üç yüz Leon geldi takımıma. Nita ve ekibi burada. Çok kötü. Hayır, hayır, hayır oynayamıyorum. Hayır, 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 hayır. Köşeye sıkıştım. Nita'yı aldım, Nita'yı aldım. Mükemmel. Mükemmel. Çok güçlüyüz. Tara bana karşı koyamaz. Çünkü çok güçlüyüm. Griff çok, Griff canım az beni.
وأنا برا الموضوع.
Emojimizi atalım. Evet, bu şekilde görevlerde bir tık ilerlemiş olduk. Tabii ki daha fazla ilerleyip daha güzel bir şekilde şey yapacağım. Şimdi bazıları neden görev yapıyorsun diye sorabilir. Ee, Brawl Pass Plus aldım. Ve bunun da boşa gitmesini istemediğim için.
You cannot outrun the desert.
Şimdi ben benim e, planım şöyle. Eğer bu videolarım keşfete çıkarsa, insanlar görürse lütfen yorum yapın. Eğer bir isteğiniz olursa da e, gelen yorumlardan en güzellerini seçip onları videolarda yapmaya çalışacağım. Aynı YouTuber'lar gibi. Ee, şimdi bu videodaki amacım şuradaki gördüğünüz e, iki yüz X P'lik üç savaş kazan. Bir de üç savaş e, Finx'le kazanmamız gereken üç savaş kazan. Bu ikisini yapacağım.
That's my name, botany's my game.
Geriye, geriye kalanları şey olarak bazenleri video dışı falan yaparım. Veya yine video içindeyken yaparım. Ee, bu videoda kendimi tan kendimi ufak bir şekilde tanıtayım. Ee, ben
Try my latest concoction.
nasıl desem yani, ben kendim böyle oyun oynamaktan, videolar çekmekten hoşlanan bir insanım.
Slapped. You cannot outrun the desert.
Daha öncesinde böyle videolar çekmiştim ama hiç paylaşmamıştım ve geri silmiştim. Ama şimdi dedim ki paylaşayım, belki çıkar yani. Belki en azından birazcık olsa da izlenme alırız. Eğer çok iyi ilerleme kaydedersem, abone, abonelerim falan yükselirse canlı yayın açma planım da var.
وروني هتعملوا ايه.
Çok fazla şey yapacağım. TikTok hesabım da var. TikTok olan kişiler TikTok hesabımı da takip ederse çok sevinirim. Ee, TikTok hesabımın adını video açıklama, video açıklamasına koyarım.
أنا كده رحت في الرجلين.
Öldük. Çok sorun. Ne geldi? Bu savaşı kazanırsak çok güzel olacak. Yani ikinci takım veya birinci takım olmalıyız. Bunun için de bir o kadar çaba sarf etmeliyiz. Ee, şimdi bazı videoları şöyle düşünce aklımdan çıktı. Bazı videoları izleyenler diyecek ki oynamayı biliyor mu bilmiyor mu? Nasıl bu kadar yüksek kupalı? Ya bu düşünceler bence de çok oluyor. Çünkü ben de geçen bir tane video izledim. Orada da öyle oluyor. Yani ben sadece ilerlemeye çalışacağım. Sadece yani gereksiz beni ümitlendirmeyen şeylere bakmayacağım. Böyle hani şu cringe videolar var ya, onlardan falan hiç çekme planım yok.
It's meow.
Bir tane arkadaşım var. Ee, kendisiyle beraber videoda çekeceğim. Evet, güzel videolar gelecek. Çok heyecanlıyım. Hatta bilirsiniz e, şey Eagle Craft bu hesaba gelecek e, videoları şöyle size sayayım kısacası oyunlardan.
كله ضرب ضرب.
E, çok fazla video gelebilir. Minecraft oynama, bilgisayarda benim bir tane bilgisayarım var. Onda Minecraft oynama falan böyle videolar gelebilir. Hmm, ardından Clash Royale, Clash Royale falan ilerleyemedim. Onları alırdım ama çok güçlüler. Ah öldüm. Üçüncü takım olduk. Neyse. Böyle işte bu tarz oyunlar oynamak, sizinle beraber istek şeyler yapmak. Mesela birisi e, yoruma car parking oyna yazsın ve o yorum beğeni falan çok fazla beğeni falan alırsa bu şekilde şey yapacağım.
هو ايه اللي بيحصل؟
İlerleme kaydedeceğim yavaş yavaş ve e, ve sizlerin istediği şeyleri yapacağım.
فيلم ولا مسلسل؟
Amacım bu. Oyunlar oynamak, videolar çekmek. Kısaca sadece kanalı büyütüp gelen takipçilere önem vermek. Şu anda takipçim olmadığı için bu videoyu kimsenin izleme, izlemeyeceğini biliyorum ama sadece çekmek istedim. Yani
You're killing me.
bir tane atasözü vardı.
Unuttum. Hatırlarsam söylerim. Emek olmadan ekmek olmaz. Yani çalışmazsam ünlü olamam. Ben de o yüzden çalışmaya çalışacağım. Çalışmaya çalışacağım. Ne saçma bir cümle oldu. Yani böyle çalışacağım, çalışacağım. Yani illaki bir sürü kişi izlemeye başlayacak. Yavaş yavaş keşfete düşeceğim. Öyle yani. Başka hiçbir şekilde olamaz zaten bu.
مفيش شتيمة.
Aa, savaşı kazanıyoruz. Çok iyi bu arada. Konuşurken hiç fark etmemişim. Konuşurken oynamak çok zor geliyor bana ya. Bir sürü görev yaptık. Çok iyi.
كله ضرب ضرب.
Ee, şimdi bugün o zaman yirmi beşe gelelim.
مفيش شتيمة.
yirmi beşte bir tane bedava karakter veya şey var. Şey söyleyemedim bir türlü. Hmm. Bizim üç tane görev yapmamız lazım. Hangilerini yapabiliriz? Bunu yapacağız. Yani beş savaş kazan. Bir de şunu yapalım. sekiz bitle mi yapalım? Hangisiyle yapalım? Çift hesaplaşma yine. Ve bu. Hangisi olabilir? Video birazcık uzun oldu ya. Çok sorun. Ne yapsam? Neyse birazcık daha oynayalım. Video uzun olsun. Daha güzel. Ee, şey yapalım o zaman. Bu videoyu burada bitirelim. Başka bir zamanda tekrar bunun devamını getiririz. Veya bugün tekrar bir tane daha video çekerim. Onda da yine üç beş açıklama yapar. Öyle yaparım. Ama bunu yapmayacağımı düşünüyorum. Neyse şimdilik görüşürüz. Bay bay.